Taze günlük efendim. Buyurun yerli.
Onlar hep taşlıdır abi. Onlar taşlı.
Verelim mi hamsi? Taze.
Bunlar istavrit lazım.
Buyurun.
Önemli duyurulur. Lütfen dikkat, Mithatpaşa Mahallesi Aziziye Caddesi, Bülent Ecevit Caddesi, Akaryakıt Sokak, Baruthane Sokak.
Günlük tazeciler taze.
Evet, Allah'a şükür olsun bu sene zaten pamukla başlayan bir bereketlilik. Şu an hamsi ve istavrit devam ediyor. Zaten biz burada mahalle antrenöründe halkımıza uygun satıyoruz. Bunu biz kendi kayımız olduğu için insanlara bunu uygun uyguna veriyoruz. Balık hep ucuz olsun, hep bol olsun. Halkımız gelsin. Adres belli. Madencinin karşısındayız. Sözü devam bırakıyorum. Bugün balık 50, istavrit 50, hamsi 50. Buyur abi.
Vatandaşlarımızın tedbirli olması önemli duyurulur.
Buyurun 100 lira, 6 lira.
Buyur kardeşim, hoş geldin. Birader. Yerli hamsi var.
Hamsi 50 lira. Hamsi 50 lira.